Bir kupe istiyorsun. Rutin ihtiyaçlarını karşılasın istiyorsun. Sportif bir otomobil istiyorsun. O zaman gel. Seni biriyle tanıştıracağım. Yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe. Hem bir sedan hem bir kupe. Çok şık. Kupe hissiyatı mı? Basık tavan, dar bagaj, sıkışık arka koltuk. Yapma. Bu bir BMW. Deneyimleyeceksin. Güç ve performans. Farkı mı? Bir sedan kullanıyor gibi ferah hissedeceksin. Peki ya kokpit? BMW Live Cockpit Professional. Çok iyi bir ikili olacaksın. Performans dışında ne bekliyorsun? Teknoloji destekli kusursuz sürüş, cesur bir karakter. Gerçekten anlatmama gerek var mı? Yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe hem rutin kullanım hem sportif sürüş için özel olarak tasarlandı. Göreceksin.